Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, selamun aleyküm. Selamların en güzeliyle sizleri selamlıyor. Günlerimizin, gecelerimizin hayırlı ve bereketli olmasını Yüce Rabbimizden temenni ediyorum. Peygamber Efendimiz bir dualarında şöyle diyordu. Allahümme ec'al fi kalbi nura ve fi basari nura ve fi sem'i nura ve fi lisani nura ve an yemini nura ve an yesari nura. Allahümme vec'al min fevki nura ve min tahti nura vec'al emami nura ve min halfi nura. Allahümme ve a'zim li nura. Allah'ım kalbime bir nur ver. Gözüme bir nur, kulağıma bir nur, dilime bir nur ver. Sağımdan bir nur, solumdan bir nur ver. Allah'ım üstümden bir nur, altımdan bir nur ver. Önüme bir nur, arkamdan bir nur ver. Allah'ım bana büyük bir nur ihsan eyle. Sevgili Peygamber Efendimiz'den İmam Buhari ve İmam Müslim'in sahih hadis kaynaklarında rivayet etmiş olduğu bu güzel dua bizim kalplerimizi aydınlatacak bir duadır. Malum olduğu üzere nur karanlığın, zulmetin karşıtıdır. Ya nur içinde oluruz ya zulmet içerisinde. Bizler Peygamber Efendimiz'e uyarak bu duayı yaparsak inşallah hem önümüz hem arkamız, hem bakışımız, hem yürüyüşümüz nur ile olacak, nurlu olacak, nurun aydınlığında olacaktır.
Nur Allah'ın isimlerinden birisidir. En-Nur Esmaül Husna'dandır. Yani en güzel isimlerindendir Allah'ın. Onun için nur istemekle biz Allah'ı istemiş oluyoruz. Her yönümüzün Allah tarafından aydınlatılmasını istemiş oluyoruz. Nur, Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden birisidir. Biz nuru istemekle Kur'an-ı Kerim'e aşkımızı, Kur'an-ı Kerim'e bağlılığımızı dile getirmiş oluyoruz. Nuru istemekle Kur'an-ı Kerim'in hayatımız boyunca rehberimiz olmasını istemiş oluyoruz. Onun için her yönümüzün, her tarafımızın, içimizin ve dışımızın nur olmasını istiyorsak, sevgili Peygamberimizin bu duasına önem vermeliyiz. Nur aynı zamanda abdestin bir eseridir. Abdest alan insan nurlanır. Hem fiziki manada hem de manevi anlamda abdest insanı aydınlatır. Hem iç dünyasını hem de yüzünü, hem de ellerini hem de ayaklarını aydınlatır. Namaz bir nurdur. Namaz insana, insanın iç dünyasını aydınlatır. Önünü aydınlatır. Onun için bizler nuru istemekle namazı da istemiş oluyoruz. Namazı kılmakla önümüzü de aydınlatmış oluyoruz. Namazı kılmakla iç dünyamızı da nurlandırmış oluyoruz. Nur aynı zamanda nar ile aynı kökendendir. Yani aydınlık ve ateş. Ama nur yakmaz, ateş yakar. Eğer yolumuz nurlu olursa, nurun peşinden gidersek, Allah'ın yolundan gider, Kur'an'ın yolundan gider, abdest alır ve namaz kılarsak, önümüz aydın olur ve Rabbim bizleri cehennemin azabından korur. Öyleyse Peygamber Efendimizin Allah'ım kalbime bir nur ver, gözüme bir nur, kulağıma bir nur, dilime bir nur ver. Sağımdan bir nur, solumdan bir nur ver. Allah'ım üstümden bir nur, altımdan bir nur ver. Önüme bir nur, arkamdan bir nur lütfet. Allah'ım bana büyük bir nur ihsan eyle sözleriyle bol bol dua edelim bu mübarek günlerde.